İktidarın vaatlerini yerine getirdiğini düşünüyor musunuz?
Hayır.
Neden?
Çünkü hangi vaatler? Enflasyonu düşüreceği konusunda vaat vardı. O tam tersine enflasyon yükseldi. Az şeyler konusunda, sığınmacılar konusunda bir disipline edeceği vardı. Yani onları göndereceği vardı. Onları da göndermiyor. Göndermemekte kararlı. Ondan sonra yolsuzluklar, efendim adam kayırma veyahut da işte kamuya adam alırken bazı kriterlere uyma vardı. Onu da yapmıyor. Dolayısıyla da vaatlerini yerine getirdiği söylenemez.
Ya mesela AK Parti ilk geldiğinde biliyorsunuz 3Y'den bahsediyor. Yolsuzluk, yasaklar ve yoksulluktan bahsediyordu.
Tam tersine şu anda AK Parti maalesef kendisi bu 3Y'yi kendisi hem besledi hem de nitelik olarak daha nitelikli hale getirdi. Hem yoksulluk,
Yani daha nitelikli bir yoksulluk, daha nitelikli bir yolsuzluk, daha nitelikli bir yasaklar.
tabii tabii, tabii tabii, tabii tabii, aynen öyle daha böyle şey hale getirdi. Ha, gelir dağılımı ciddi bozuldu. Yani bir kere ülkenin %70'i kişi başına geliri 3000-4000 dolar civarında ve nüfusun %50'si maalesef karnını doyuruyor ama beslenemiyor. Yani beslenmek başka, karın doyurmak başka. O yüzden felaket bir durumdayız. Hele sığınmacılar meselesi tam bir felaket.
Bir yıl oldu seçim olalı. İktidar vaatlerini yerine getiriyor mu abi?
Evet, ekonomi olarak gerçekten zor bir durum yaşıyoruz. Zor günler geçiriyoruz. Vaatlerinin bir kısmını yerine getirdi ama bir kısımlarına verdiği sözleri tutamadı. Bunların en başında emeklilere verilen sözler. Zaten bu yüzden de yerel seçimlerde bir kan kaybına uğradı. En son seçimde oy kullanmadım.
Ha, kullanmadım.
Yerel seçimde tepki Cumhurbaşkanlığı Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdim.
Şeyde Cumhurbaşkanlığında 2023'te.
Hep ona oy verdim. Son seçimde CHP'ye oy veremezdim ya da başka bir partiye. AK Parti'ye de vermedim. Çünkü çıkartmış oldukları adaylar bize göre değildi diyeyim. Ama kaybetmesinin en büyük sebeplerinden biri ekonomikte vaat ettiklerini yerine getirememiş olmaları.
Yıllarca AK Parti'ye destek vermiş bir bireysiniz.
Evet, aynı zamanda üyesiyim.
Şimdi hala üyesisiniz.
Aday adaylığım vardı. <laughs> Evet.
Oo ne güzel. Yani geçmişte böyle şeyler yapmışsınız.
Evet, mecliste.
Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Vatandaş bu haldeyken AK Partili yöneticiler, işte bakanlar olsun, milletvekilleri olsun, işte ya da daha da yukarı gidelim, Cumhurbaşkanı olsun, yardımcıları olsun vesaire.
Evet. Evet.
Yaşantılarından kısıyorlar mı abi? Çünkü vatandaş hep tasarruf öneriyorlar fakat kendileri lüks içinde yaşıyorlar diye çok fazla bir eleştiri var.
Şimdi bu sadece AK Parti'de değil, bütün partilerde, AK Partili olarak söylüyorum ben, tarikatlara Çok sıcak bakmıyorum.
Ama
Karşı demeyeyim. Aralarında iyiler de vardır mutlaka.
Yani ilişkiler olarak.
Evet. Çünkü bir
Yani devlet kurumunda bir tarikatın olmasına bence hiç kimsenin
tanesinden çok yakın zamanda başımız çok fena bir şekilde yandı. Tam arkamızda da şeyi var. Kanıtları var.
şehitlerimizin resmi var yani.
Evet, şehitlerimizin ruhları şad olsun resimleri var. Ben tarikatlara sıcak bakmıyorum. Zaten son seçimde tarikatlar da AK Parti'yi yine sattı. <laughs> Evet.
Yani öyle bir şey de oldu. Peki son olarak şunu sormak istiyorum.
Evet.
Halen AK Partili misin? Anladığım kadarıyla.
Ben Tayyip Erdoğan'a oy veririm her zaman ama AK Parti'ye düşünürüm.
Abi 70 yaşına geldi yani bu benim kendi eleştirim bu arada, bilmiyorum.
Aha, tabii 70 ya bir daha aday çıkacağını zannetmiyorum ama
Hani zaten resmi olarak çıkamıyor. O da ayrı bir durum. Anayasayı değiştirmezlerse bilmiyorum ama resmi olarak çıkamıyor yani de.
evet. Ya orta sağ görüşlüyüm diyeyim yani.
Anladım.
<laughs>
Peki şunu soracağım sana. Şu geldiğimiz noktada
Ne şimdi Erdoğan'ı son 100 yıla bakarak Atatürk'ten sonra en başarılı lider.
sizce iktidar vaatlerini yerine getirebiliyor mu abi?
Hayır.
Neden?
Neden? Ne, maddi başka neden getiremeyecek?
Yok yani hayır.
Maddiyetten.
Siz neden böyle düşünüyorsunuz?
Durum ortada. Görünüyor. Yani görünmeyen bir şey yok ki. Ondan.
Ya mesela 2018'den bu yana özellikle ekonomik anlamda çok fazla vaadi var. Düşüreceğiz, ekonomiyi düzelteceğiz.
Tek adam sistemine geçtikten sonra berbat ettiler, çıktılar. Yayınlayın bunu.
Başarılı olmak için geçtiler abi.
O beni bağlamıyor. Onları bağlıyor. Başarılı olamadılar. O niye
Nasıl olacak abi peki bu durum?
Yenileyeceğiz, değiştireceğiz. Yenisi gelecek, onu da deneyeceğiz. O da yapamazsa onu da göndereceğiz. Devam edecek.
Peki örnek vereyim, siz hani ne zamandır iktidarın vaatlerini yerine getiremediğini düşünüyorsunuz?
2016'dan sonra hiç getiremedi. Ondan önce öyle böyle gene idare ediyordu bir kısım.
Peki şimdi sana şu soruyu soracağım. Madem bu adamlar vaatlerini getiremiyor yerine, neden seçildiler abi bu zamana kadar?
Seçilme yönünü açık konuşmak lazım. Din istismarcılığından, dini çok kullanıyorlar.
Şimdi tasarruf edeceğiz diyorlar.
Tasarruf etmeleri için 7 tane saray var. 7 tane sarayın bugün maliyetine, o yapılan köprülerin, geçiş garantili köprülerin masrafları ne olacak? Şimdi bakın Çanakkale Köprüsü'nü ne kadar zararı var. Niye? Ne gereği vardı bunun?
Yani yolcu garantili havalimanları vesaire.
Yolcu havalimanı. Ha bugün Bayburt'ta şey yapıyorlar.
Hasta garantili hastaneler.
Havaalanı. Ne gerek havaalanı var Bayburt'ta? Kaç yolcu olacak? Yakınında bir saatlik yerde var.
Yani garantili değilse bir nebze yapılsın. Hizmete karşı değiliz ama hani yolcu garantili veriyorsalar yapılmaması gerekiyor.
Şimdi garantili, şimdi evet yolculuk garantili hiç gerekmiyor.
Evet.
O bir türlü yolcu bulursa götürsün. Yollar da aynı, köprüler de aynıydı. Yolcu garantisi vermeyecektin, yaptır. 30-40 seneliğine yaptır bunları. Kullansın, ondan sonra devletin olsun. O karını alsın. Buna bir şey diyen yok. Niye diyeyim? Ama garantili dediğin zaman devlet ne diyeyim soyuluyor desem yerinde.
Yani geçmediğin yol için sen para ödemiş oluyorsun bu sefer.
Tabii canım. Ben hiç geçmemişim oradan, para ödüyorum. Sarayların günlük masrafları oralardan kıssınlar. Köprülerden kıssınlar.
Kendi hizmetlerinden kıssınlar. 15 tane uçak var, ondan kıssınlar.
Abi iktidarın vaatlerini yerine getirdiğini düşünüyor musun?
Ya iktidarın vaatlerini yerine getirdiğini pek düşünmüyorum açıkçası. Yani hangi konuda ele almamız lazım ki? Şu an ekonomik şartlardan, yani şimdi Cumhurbaşkanımızın önceki yıllardaki bir şeyi vardı, demeci vardı. İşte enflasyon tek hanelere düşecek. Her sene hep aynı şeyleri.
2016'da özellikle başladı bu.
Evet, süre gelen bir şey var. Aksine enflasyonumuz düşmüyor. Habire de artıyor. Geçim hayat şartları zorlaşıyor. Yani halkımızın Allah yardımcısı olsun diyelim. Tam ülkesel bir kriz vardır, pandemi patladı vesaire bilmem ne oldu ama hani bizim ülkemizde çok iyi gelişen pek fazla bir şey yok açıkçası. Sağlık konusunda çok iyi izliyorduk. Sağlık konusunda da kötü gitmeye başladık.
İşte randevular mesela.
İşte randevu mesela kolay kolay alamıyoruz. Bir çocuk hastanesi olsun vesaire olsun. Yani şartlarımız gerçekten çok zor. Ama şunu söylemek lazım. Tek konuda hükümetimize sorumluluk bağlamamız lazım. Bizlere de sorumluluk düşüyor. Nasıl düşüyor? Ya en ufak bir şeyde doların olsun, benzin olsun zamında ya ev sahipleri ayrı bir zam yapıyor, esnafımız ayrı bir zam yapıyor. Şimdi bakarsan kendi açılarında onlar da haklılar diyor.
Ama biraz şöyle bir durum var abi. Panik ekonomisi olduğu için yani insanlar gidişatı göremediği için, ne olacağını bilmedikleri için, örnek veriyorum şu tişört 10 liraydı mesela.
Evet.
Şu an belki 150-200 lira olmuş olabilir, bilmiyorum.
Evet. Evet.
Hani bunu öngöremedikleri için insanlar maliyetler ne kadar artacak, ben ne kadar zarar edeceğim diye göremedikleri bu sefer fazla fazla zam yapmaya başlıyorlar.
Hı hı. Evet.
Hani bu da aslında yanlış değil onların açısından. Çünkü adamlar da çok zarar edecek diğer türlü.
Ya yani böyle bir durum da var. Yani serbest piyasa bence gerçekten ilk çıktığı dönemler için iyi, olumluydu ama şimdi serbest piyasa biz kolay kolay piyasayı kontrol altında tutamamaya başladık. Şimdi her önüne gelen kendince duruma göre zam yapmaya başladı. Kontrolden çıktı her şey. Ya gerçekten çok çıktı. Politik bir olay olacak. Ya bir şeylerin sözünü verince inanın yerine gelmiyor ya. Ha söz vermeyelim de zamanı bırakalım, akışına bırakalım. Ya mağdur kesimi bırakmayalım. En önemlisi bu. Bir kesim 50 bin lira, 60 bin lira emekli maaşı alırken veya 100 bin lira alırken bir kesim 10 bin lira da bırakırsak burada bir adaletsizlik var. Adaletsizlikle ne yapıyor? O zincirleri kopuyor.
İktidar sizce vaatlerini yerine getiriyor mu abi?
Şu anda iktidar vaatlerini yerine getiriyor mu? Güzel bir soru sordunuz.
İşte seçim geçti, bir seneye geçti hatta.
Şu mesela belediye başkanından mı diyorsunuz?
Yok yani iktidardan bahsediyoruz, hükümetten.
Hükümetten. Hükümetin şu anda herkesin üzerine biniyor. Ben şu anda memnunum. Ama ben memnunum.
Anlamadım. İlk dediğini anlamadım. Ne dedin?
Hükümete bütün dış ülkeler bile, iç ülkeler bile hepsi üzerine biniyor. Adam kendini kurtarmak için ne yapması gerekiyor?
Vatandaşa mı binmesi <laughs> gerekiyor?
Vatandaşa binmesi gerekiyor. Vatandaşa binmiyor. Biz birbirimize biniyoruz.
Nasıl mesela?
Mesela bugün aldığımız 1 liralık sakızı sabahtan gidiyoruz 2 liraya alıyoruz.
Bu hükümetin verdiği bir karar mı?
Ama bunu denetleyecek olan kim oluyor abi?
Bunu denetleyecek olalım buranın zabıtaları.
Hükümetin, belediyelerin yetkilileri yani.
Hükümet sana diyor ki, git filan yeri denetleme yap. Sen geliyorsun cebine 10 lira para sokuyorum, çekip gidiyorsun.
Ama onu oraya koyan da hükümet oluyor genelde abi.
Yani hükümet hepimizin başında duracak hali.
Yani o gökten inmiyor o denetleyiciler.
Hükümet hepimizin başında duracak değil. Biz bizi idare edeceğiz. Biz bizi idare edeceğiz.
Tamam, o görevleri de oraya onlar koyuyor ama.
Görevlilerin hepsinin hırsız olduğunu nereden bilsin?
İşte yani ben onu bilmiyorum.
Görevlinin hırsız olduğunu biliyor mu? Bilmiyor.
Hayır yani şuradan anlayabilirsin. Örnek veriyorum, eğer doğru bir denetleme yoksa demek ki bir eksiklik var, o adamı cezalandırıp başkasını koyarsın yerine.
Belki de yapacak.
İş ne zaman ama?
Belki de yapacak yani.
Şunu sorayım sana. Mesela hatırlarsın Berat Albayrak vardı Maliye Bakanlığı'nda.
Evet.
Kendisi diyordu ki dolarla ilgili örnek veriyorum en basitinden.
Evet.
İşte hani dolar 5 lira olacakmış, 10 lira olacakmış, çok beklersiniz diyordu. Ama 32 lira bugün. İşte enflasyon.
Onlar boş iş.
Boş iş mi?
Boş iş onlar.
Neden artıyor o zaman fiyatlar?
Neden mi artıyor?
Maliyetler artıyor abi.
Maliyetten artıyor.
Dolar da bir maliyet göstergesi zaten abi.
He, yani bizim de dolarla işimiz yok.
Sen dışarıdan alıyorsun.
Bizim TL ile işimiz var.
Aslında var. Ama şimdi şöyle düşün.
Hayır, TL ile işimiz var.
Bu iplik dolarla geliyorsa sana illa dokunuyor abi, ondan bahsediyorum.
Abi ben özel fabrikada çalışıyorum.
Tamam.
Benim aylığım asgari ücret.
Ne üzerine abi fabrika?
Plastik üzerine.
Plastik. Mesela plastik nereden geliyor bize?
Bize
Ham maddeleri.
%20'si de normal
Sizin fabrika.
dışarıdan gelen. Yani bunlar dışarıdan gelene %20'si olduğu zaman biraz maliyet düşmesi lazım.
Yani şimdi ekonominin bu halde olmasının sebebi nedir peki o zaman abi?
Bu halde olmasının sebebi biz, kendimizik.
Ya iktidarın bir sorumluluğu yok mu?
Sorumluluğu yok, bizik abi. Bizik.
Peki hatırlarsın 99 yılında kriz oldu. Ekonomik kriz oldu. 2000-2001 krizi.
79'da da oldu.
76
79'da da çay şekeri bulamadığımız, mazot bulamadığımız, içme şeyleri bulamadığımız şeyler oldu.
işte o tarz ekonomi durumlarında suçlu kimdi? Mesela 2001 krizinin suçlusu kimdi abi?
O zaman kimdi?
İşte kim soruyorum.
O zamanki hükümet idi.
Şimdi niye değil?
Saklıyorlardı. Saklıyorlardı.
Hükümet mi saklıyordu?
Evet saklıyorlardı.
Hükümet.
Evet saklıyorlardı.
Hükümet niye saklasın abi?
Mazotu da saklıyordu.
Hükümet.
Evet paramız var.
Şimdi kim saklıyor?
Paramız, teşekkür ederim. Paramız var alıyoruz. Paramız yok şey yapıyoruz.
Yok yani şunu soruyorum ben.
Abi hükümet sorumlu değil. Biz sorumluyuz.
Ama 99'da hükümet sorumluydu abi, onu soruyorum. Ya da işte 79'da.
O zaman yoktu ki zaten. Yoktu. Şu anda bolluk da var. Her şey var.
Anladım. Anladım.
Git lokantalara, lokantalar dolu. Git şeye, orada dolu. Neden parası yok bu milletin?
Ya abi 100 kişi var içeride Allah aşkına. 100 kişiye göre konuşamayız yani.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İktidar sizce vaatlerini yerine getiriyor mu?
İktidar
İktidar vaatlerini yerine getiriyor mu sizce?
vaatlerini yerine getiriyor mu derken yani şu anda benim Düşüncelerimi sorarsan getiriyor.
Getiriyor mu? Ya mesela öğretmenlere atama vaadi vardı.
Getiriyor.
Yok. Olmuyor şu anda.
Atama vaatleri atadıklarına say canım, atıyorlar bazı yerlerde atıyorlar yani.
Yeterli sayı olmuyor. Örnek veriyorum, enflasyonu düşürme vaadi vardı. Düşmüyor.
Enflasyon düşmesi için insanların kendini düzeltmesi lazım.
Mesela alım gücü artacak diyordu.
Kendini düzeltmesi lazım.
Artmadı. Nasıl olacak böyle peki abi?
Yani enflasyonun ayak uydurmaya kalkarsan kendini kaybedersin.
Ekonomiyi düzelteceğiz diyorlar mesela. Düzeliyor mu ekonomi sence?
Ekonomiyi düzeltip düzeltme, ben ekonomist değilim yani. Ekonomiyi düzeltip.
Yani senin cebindeki para belli. Ya da vatandaşların cebindeki para belli.
Ha.
Geçim durumları nasıl?
Hamdolsun ben kendi düzenimi beğeniyorum.
Hı hı. Market fiyatları nasıl, iyi mi?
İyi, bana göre iyi, bende bir sıkıntı yok.
Peki genelde iyi mi abi? Genele baktığımızda.
Ben emekliyim yani.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Şimdi maaş konusuna girdiğin an yani hamdolsun diyeyim.
Abi hamdolsun ayrı bir şey. Yani geçim durumları şu anda iyi mi onu soruyorum.
Elhamdülillah. Geçim durumları ya, senin geçimle benim geçim aynı olmaz ki.
Genele baktığımız zaman diyorum abi.
Senin yetişme tarzınla benim yetişme tarzım aynı değil ki.
Tabii ki herkesin farklıdır da. Genele baktığımız zaman iyi mi onu soruyorum.
Ha. Senin kendi yetişme tarzına göre kendi ekonomini ayarlayacaksın.
Tamam şöyle soralım abi.
Ben de kendi ekonomimi ayarlayacağım.
17 bin lira şu anda asgari ücret. Ortalama maaşlar bu civarlarda. Şu anda bir kira en az 10 bin liradan başlıyor Bursa'da.
Ha.
Bursa için konuşuyorum.
Evet.
10 bin lira kira verdiği zaman bir 17 bin lira alan asgari ücretli vatandaş nasıl geçinir? Bana bunu açıklar mısın?
17 bin alan vatandaşın kendini yetiştirmesi lazım. Yani illaki 17 bin diye bir maaş yoktur. Benim çevremde 100 de alan var, 50 de alan var, 10 da alan var, 17 de alan var, 10 da alan var yani.
Var. Peki genel ne alemde? Onu soruyorum abi. Sen şimdi çevrene bakıyorsun. Senin durumunda sanıyorum iyi.
Evet. Ben ne diyorum? Benim yetişme tarzım ayrı, senin yetişme tarzın ayrı.
Tamam abi, onu anlıyorum.
Benim çevremdeki durumları değerlendiriyorum.
Ben de şundan bahsediyorum. Tamam, senin çevren anlıyorum ki iyi. Fakat genele baktığımızda bu böyle diyebiliyor muyuz? Mesela çalışanların neredeyse %50'si asgari ücretle geçinmeye çalışıyor.
Geçinme konusunu ben sana başında da söyledim. Yetişme tarzına bağlı.
Anladım. Anladım. Yani tamamen yetişmeyle alakalı bir durum diyorsun.
Ailevi yetişme tarzı var. Kendi yetişme tarzı var. Kimi insan para içinde çok affedersin yani parasız kalır. Kimi insan da parasız olarak para üretir.
Anladım.
Yani mevzu kişide bitiyor diyorsun.
Yani bunu mevzu kendimizde bitiyor.
Bu konuda iktidarın herhangi bir sorumluluğu yok.
İktidarın bir sorumluluğu yoktur.
Anladım.
Benim düşüncelerim bu yani.
Anladım. Teşekkür ediyorum abi.
Ha.
Sağ olasın.
Efendim?
Ay sonunu getirebiliyor musun rahat rahat?
Ay sonunu değil, benim durumumu soruyorsan ben yıl sonunda getiririm.
10 yıl sonrasında getirirsin sen abi.
10 yıl sonunda getiririm. Ben ne diyorum?
Et yiyor musun abi?
Kendi yetişme tarzıma göre kendimi yetiştirdim. Yani burada yaşım 55.
Et yiyor musun abi? Kırmızı et.
Yani yaşantımı anlatmaya kalkarsam roman olur.
Doğrudur.
Ama hiçbir zaman şükürsüz kalmadım.
Kırmızı et yiyor musun abi?
Efendim?
Kırmızı et yiyor musun? Tatile çıkıyor musun?
Kırmızı et de yiyorum.
En son tatile ne zaman çıktım? Ben mesela 5-10 sene oldu.
Evet.
Yani
Abi 5-10 sene önce çıkmış tatile.
arada gittik de bence biraz pahalılık var. Bence yani.
Pahalılık var canım. Pahalılığı inkar eden yoktur.
Bir 300-400 liraya günde bitiyor abi vallahi bilmiyorum.
Pahalılık kesinlikle inkar eden yoktur. Pahalılık vardır, o bir gerçektir.
Bunu azaltmalar lazım bence.
Ama işte iktidar düzelteceğiz diyor.
Ama
Düzeltebiliyor mu diye soruyorum işte abi.
iktidar düzeltebiliyor mu? Düzeltecek diyorsa düzeltecek yani.
Ne zaman acaba?
Veriyorsa sözü düzeltecek yani.
Anladım. Arkadaşa da soralım. Teşekkür ederim abi.
Yani iyi günler.
İktidar sizce vaatlerini yerine getiriyor mu?
Vallahi kimisini getiriyor, kimisini getirmiyor yani. Ortalama bence.
Mesela neleri getiriyor, neleri getirmiyor diye sorayım.
Vallahi mesela bizim zamanımızda küçükken ben gidiyorduk. Mesela hastanede çok rahat hatırlıyorum bizden kahve istemişlerdi.
Günümüzdeki sağlık sisteminden memnun muyuz? Örnek veriyorum, bir en ufaktan göz randevusu alırken rahatlıkla randevu alabiliyor musun?
Ha, evet.
Ya da rahatlıkla gidip hastaneye ya ben işte ya randevuyu çabuk alabiliyor musun?
Vallahi. Yine ortalama desem yanlış anlar mısınız? Şimdi şey getirdiler.
Çünkü bayağı şikayet var bu konuda.
Evet şikayet var. Çok fazla kalabalık. Ortalama desem aslında mantıklı çünkü yeni bir şey getirdiler. Onaylı randevu belki duymuşsunuzdur. Bence mantıklı karar. Çünkü adam alıyor, gelmiyor. Bir daha şey bu hangi kanal oluyor?
YouTube'da sen ne dersin?
Ha YouTube anladım. Ya öyle ben mühendislik okudum. Yani işte dil falan da ha iş.
Ya mesela şöyle söyleyeyim. Son iki seçime gidiyorum.
Evet. Ben son seçim mesela oy kullanamadım. Evet.
2018 vaatlerinde Sayın Erdoğan diyordu ki işte ya dolar düşecek, işte hatta artmayacak, alım gücü artacak vesaire diyordu.
Aynen. Hı hı.
Hiçbiri olmadı, dolar tam tersine fırladı.
Yani.
2023 seçimlerinde işte alım gücünü düzelteceğiz, ekonomiyi düzelteceğiz, işte enflasyonu düşüreceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Hatta enflasyon düşürme vaadi 2016'dan beri devam ediyor.
Hı hı. Ha. Ama artıyor sürekli diyorsunuz.
Hep artıyor. Ya bu gerçekler olduğu sürece iktidar vaatlerini sizce harbiden yerine getiriyor mu?
Ya evet. Ya ben herkesin kendi olaylara kendi açısından baktığını düşünüyorum. Şimdi parayı tabii ki pahalılık var. Şimdi 400-500 lirayla çıksanız sıkıntı problem yaşarsınız.
İktidar sizce vaatlerini yerine getirebiliyor mu?
Kesinlikle.
Tamamen getiriyor mu?
Hiçbiri hayır yerine getirmiyor.
Ha, hiçbirini getirmiyor.
Hiçbirini yerine getirmiyor. Benim görüşüm.
Ve Türkiye'nin de gidişatı hiç iyi değil. Yani gençlere acıyorum. Biz yaşayacağımızı yaşadık. 50 yaşındayım. Allah sağlık versin. Gençlere gerçekten çok acıyorum. Yazık yani onların geleceği, kiralar.
Peki neden iktidarın vaatlerini yerine getirmediğini düşünüyorsunuz? Yani bununla ilgili verebileceğiniz örnekler var mı?
Sadece düşünmüyorum, görüyorum ve yaşıyorum. Kiraların, piyasanın her şey çok pahalı.
Yaşıyorsunuz.
Görüyorum, görüyorum gözümün.
Üç tane çocuk yapın demişlerdi bayan. Üç tane çocuk yapın dedi.
Evet.
Ne oldu? Millet üç tane çocuk yaptı. Bakamadı, maması var. Bayan doğru söylüyor.
Dinlemesinler, dinlemesinler. Yani gerçekten gidişat çok kötü.
Ama yani Cumhurbaşkanı tavsiye etti ablacığım. Nasıl dinlemeyelim yani?
Evet abi, evet, tabii şimdi
Şimdi biz çocuk yapmak istedik belki o zaman.
Şimdi birileri söyledi diye eğer yaparsalar sonucu hep hüsran.
ülkenin Cumhurbaşkanı.
Yani
Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, mülteci sorunu hallet. Oy kaybın, büyük şehirlerde, ilçelerde kaybın bunlardan. Sayın Cumhurbaşkanı, tekrar ediyorum. Mülteci sorunlarını hallet.
Sizce iktidar vaatlerini yerine getirebiliyor mu abi?
Etmiyor. Benim çevremde hepsi AK Parti'ye oy verdi. Bu nasıl diyeyim? Mülteci konusundan dolayı AK Parti'ye oy vermediler. Sırf mülteci konusundan.
onlar bizden ön planda. Onlar bizden ön planda.
Aleykümselam abi.
Bize, biz Türk vatandaşıyız. Bize daha çok önem vermeleri gerekiyor. Öncelik bizim olması gerekiyor. Bu vatan bizim. Ama artık değil. Hatta birisi şey demiş. Türkiye'yi Türkler terk etsin. Bu dereceye mi geldik? Yani Türkiye'de artık yabancıyız. Üzülüyorum.
Yani ikinci vatandaş olduk Türkiye'de.
Evet.
İkinci sınıf.
Evet, ikinci sınıf olduk.
İkinci sınıf bir vatandaş olduk. Artı ben üzülüyorum. Yani gençler hepsi Avrupa'ya gidiyor. Buradaki almış olduğu ücretler para yetmiyor.
Kaçacak yer arıyorlar.
Düğün, nişan, kına bunlar yapılması gereken şeyler. Yani
Yani şu anda evlenmenin maliyeti neredeyse yarım milyon.
Evet.
tabii yani sonuçta benim kızım şu anda Hollanda'da.
500 bin liradan başlıyor minimum.
Benim kızım şu anda Hollanda'da. Niye? Türkiye'de verimli olabilirdi. Kızım Hollanda'da.
Kaçan kurtuluyor diyeyim.
Yani kendi ülkemizde ikinci sınıf vatandaş olduk.
İktidarın 2018'den beri bir vaatleri var işte dövizi düşüreceğim gibi ya da işte artık çıkmasını engelleyeceğim, işte enflasyonu düşüreceğim gibi.
Ya işte değer var diyenler 5 lira dediler. Bu dolar 5 lira geçerse gel yüzüme tükür dediler de o işte tüküreceğiz bulamıyoruz, insanlara bulamıyoruz yani.
Yani damat diyordu işte 5 lira olacakmış, 10 lira olacakmış, çok beklersiniz diyordu.
Damat. Tabii çok tabii damat.
30 lira oldu abi.
Sayın damat piyasada yok. <laughs> Damat. Ben buradan damadı bekliyorum, gelsin baksın bak dolar 30 lira oldu. Yazık günah bu insanlara bak ya. Yani kalabalık var, kalabalık yok değil. Kalabalık var ama yani boş geliyorlar, boş alım gücü yok.
Alım gücü azaldı.
Etin kilosu 600 lira, kıyma ben 600 lira kıyma nasıl alacağım ben şimdi? Peynirin kilosu 300 lira. Hadi 100 liralık alsam 2 günde bitecek o peynir.
Geçim sıkıntısı yüzünden evlenenden çok boşanan var.
2008 senesinden beri boşanma dosyalarına baksınlar. Bu ülkeyi yönetenler, avukatlar var, milletvekilleri var mecliste. 2008'den 2024'e kadar boşanma dosyalarına baksınlar, gasplara baksınlar, hırsızlığa baksınlar.
Yok, icra dosyası 40 milyon olmuş ya.
Çok yani icra arkadaşın dediği gibi tabii 40 tabii yani icra dosyaları arttı.
Kestim ama kusura bakma. İcra dosyası 40-50 milyon tane icra dosyası var.
Boşanma dosyaları yükseldi. Ya bunlar daha önce yoktu. Eskiden belki tüp yoktu, yağ yoktu, bilmem ne yoktu ama insanların alım gücü vardı. Ben hatırlıyorum, kuyruğa girdik, sanayi kuyruğuna da girdik, tüp kuyruğuna girdik ama alım gücümüz vardı. Yani benim babam tabii canım, benim babam emekli oldu.
Toprak alabiliyordun, araba belki alabiliyordun.
O parayla bizi evlendirdi. Ev aldık, onu aldık, bunu aldı. Şimdi emekli oluyorsun, çocuğuna bir nişan yapamıyorsun yani. Valla iyi akşamlar Türkiye'm, uyumayın. 15 lira kira, 18 lira asgari ücret, yapacak bir şey yok.
Teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun.